Evet arkadaşlar, Gürkan Oto'dan herkese merhabalar. Aracımızda bir yağ yakma problemimiz vardı. Golf 6 1.4 TSI JAXA motor koduna sahip. Bir de bir ses vardı. Şimdi sesi sizlerle paylaşıyoruz. Evet, gel ustacığım. Sesimizin sebebi bu. Aracı senteye aldık. Zincirimiz artık o kadar uzamış ki aracımızı senteye aldık. Senteye bile atlatmış zaten araç. Bir de yağ yakmamız olduğu için şimdi arabanın silindir kapağı sökme işlemi yapıyoruz. Bir silindir kapağını sökelim. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, silindir kapağımızı söktük. Şimdi kapağımızda görünürde çok bir şeyimiz yok. Fakat bakın hem şurada bir kurumsal izlerimiz olmuş kurumda dair. Sübapüslerimiz kurum tutmuş. De gel. Evet Cevher Usta'm oynat. Burayı da oynat Cevher Usta'cığım. Piston bellerinde boşluk olmuş. Şuraya bir ışık verirsen bize. Hemen bir ışıkla gösterelim. Evet arkadaşlar, bakın şu yüzeyi görürseniz piston zaten sekman yuvaları iz yapmış. Şimdi pistonlarımızı çıkartacağız. Silindirlerimizin içi honlanacak. Yeni piston sekmanımız takılacak. Kapağımız rektifiye olacak. Aracımızı o şekilde toplayacağız. Kartelimizi, yağ pompamızı aldık. Şimdi kol yatakları gel ustacığım gösterelim. Kol yataklarımız da dağılmış durumda. Kol yatak değişimi de yapacağız araca. Gürkan Oto'dan herkese merhabalar. Şimdi golfümüz, kapak toplandı, pistonlarımız, yağ pompamız, zincirimiz, her şeyimiz değişti arabada. Şimdi tabii araç hasarlı bir şekilde geldiği için biz binemedik arabaya. Zincir sesini zaten paylaşmıştık sizinle. Şimdi aracımıza bindikten sonra ufak tefek farklı arızalar keşfettik. Tabii şanzıman üst kulağımız kopuk, iç aks kafalarımız bozuk, arka teker rulmanlarımız ötüyor. Bunları da şimdi işleme aldık. Aracımızı tabii test ettikten sonra bunların farkına vardık. Bunlardan sonra tekrar bir test sürecimiz olacak. Ondan sonra aracımızı teslim edeceğiz.